Bu kızın kıyafetinde herhangi bir sorun var mı?
Yok.
Peki bu kızın kıyafetinde herhangi bir sorun var mı?
Yok.
Peki bu kızın kıyafetinde herhangi bir sorun var mı?
Yok.
Sence bu kızlardan en akıllısı hangisi?
Bilmiyorum anne, konuşmuyorlar.
Konuşmuyorlar değil mi? Konuşsalardı bilebilirdik. Sence bu kızlardan hangisi en çok sevgiyi hak ediyor?
Hepsi.
Hepsi istediğimi giyebilir miyim?
Diyebilirsin.
Peki bu bana davranışını değiştirir mi?
Değiştirmez.
Beni yine çok sever misin?
Evet.
Sence kızların ne giyeceğine erkekler mi karar vermeli?
Hayır, de kızlar karar vermeli.
<laughs> Değil mi?